Ümit Bey merhabalar.
Yine efsane bir etkinlikte yine efsane olarak geldim. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz sormalı. Araba projeleri devam ediyor.
İyi kardeşim.
Programlar çekiliyor.
Devam ediyor abi. Otomotiv tarafı artık rayına oturdu. Biraz arabacı olduk. Yani bayağı oyunculuk geri planda kaldı.
Sağ.
Bir taraftan pilotluk devam ediyor.
Evet.
O yüzden hani sıralamalar değişti galiba hayatımda. Böyle 1, 2, 3, 4'tü tam tersine döndü gibi bir şey oldu.
Pilotluk mu? Cessna tarzı bir uçak mı kullanıyorsunuz?
Şu anda öyle. Şu anda C-172 Cessna kullanıyorum.
Yaklaştım.
Onun lisansı var elimde. Ama artarak devam ediyor.
Onların hatta acil durum paraşütleri falan da var.
Paraşüt yok.
Yok mu?
Paraşüt yok. Yani herhangi bir şeyde uçakla beraberim. Uçağı bırakmıyorum, terk etmiyorum.
Şu an tek başınıza indirebiliyor musunuz şu an ya da kaldırıyorum.
<laughs> İndiriyorum, kaldırıyorum. İndirmek ne demek sen? Oho oğlum nerede kaldın?
Peki Doğan Bey'i soralım. Doğan Bey de biliyorsun Exxen'le anlaştı bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet. Yaptılar. Bir sezonu bitirdiler.
Bitirdiler.
Herhalde yaz gibi ikinci sezon olacak.
Siz peki normal YouTube mu devam edecek?
Ben YouTube tarafında Doğan'layım abi. Exxen tarafında o Ferhat abiyle beraber.
Süper. Yukarıda nasıl havalar onu soralım o zaman.
Hava çok güzel. Yukarısı daha güzel. Vallahi yukarısı daha keyifli abi.
Aşağıdan daha güzel değil mi?
Aşağıda çok trafik var.
Çok güzel kilo verdiniz.
Evet.
Mükemmel de yakışmış size göre.
Kilo işi oturdu artık ya. Böyle iki seneyi de geçti
Aynen.
Çok zayıflamışsınız Ümit Bey.
zaten. Yani o konuda artık rayına oturdu. Problem yok yani. Hani merak edenlere söyleyeyim. 75'iz abi, oturduk buraya.
Tepkiler nasıl peki gelen tepkiler?
Abi her şey gibi ilk başta bir yükseliyor. Sonra alışıyoruz. Şu an çok rutini.
Alışıyoruz.
Mesela şu an herkes eski halimi unutmuş gibi yani. Herkes buna çok alıştı. Abi insanız, unutuyoruz ya. Hafızamız da zayıf ya biraz.
Var mı?
Virüsle aramız nasıl?
Kimle?
Virüs, maskesiziz.
Virüsle abi bir seneyi devirdik.
Aşı olmadın değil mi?
Ben hiç yok aşı.
Aşı ol.
Abi ben aşı kriterlerine henüz uymuyorum galiba. Aşı olmadım.
<laughs> Evet.
Ama hiç de Covid de geçirmedim.
Evet.
Kısmet inşallah böyle devam eder. Yani bir noktada hepimiz yakalanacağız muhtemelen ama işte nereden sekersek yani.
Anladım.
Tedbirleri almaya devam ediyoruz.
Tamam, var mı başka bir şey?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Ümit Bey.
Bittiyse maskemi takıyorum.
Ha öyle mi?
Oo.
Tamam. Şimdi oldu. Şimdi oldu.
Kral.
Şimdi oldu.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Eyvallah.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.